Buradayım.
Merhaba arkadaşlar.
Parka geldik.
Parka geldik. Ne yapacağız? Çantamızda neler var bakacağız. Çantasına Tuna oyuncakları koydu. Parkta onlarla oynayacağız. Bekle, elimi tut. Oradan düşersin sen. Bekle anneciğim. Gel. Hadi bakalım. Burada minik parkımız var bizim. Buraya geldik. Tuna. Gel bakalım. Gel böyle. Gel şöyle. Gel böyle anneciğim, gel. Gel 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 gel. Sen ne koydun çantana bugün Tuna?
Oyuncaklar kaydı.
Oyuncaklar mı koydun?
Oyuncaklar kaydı.
Burada da çok güzel banklar yapmışlar, oyuncaklar yapmışlar. Biz bugün burada Tuna ile oynayacağız, değil mi Tuna? Sokağa çıkma yasağından önceki gün biz de kendimizi parka koyduk. Rüzgar esiyor ama olsun, değil mi Tuna? Bakalım. Tuna bak, suyun da buradaymış. Tuna'nın kendi gibi minicik suyu var. Değil mi Tuna? Tuna ne çıkacak çantandan acaba? Ben çok merak ediyorum. Çantan da çok güzelmiş bu arada. Neymiş o çantan? Bakalım. Ay çok tatlı. Açabildin mi? Hop. Bakalım Tuna'nın çantasından neler çıkacak. Balon çıktı. Balonları şişirecek miyiz?
Şişireceğiz.
Tamam. Şöyle koy, yere düş. Aa, araba mı çıktı bir tane de?
Araba tuttuk.
Çantasını kendisi hazırladı arkadaşlar. Aa, o ne Tuna? Aha. Film mi? Sesi çıkıyor mu o film peki?
Ne?
Sesi çıkıyor mu? Aa, bir tane de helikopter çıktı galiba. Değil mi? Alayım şuradan. Balonları aldık. Onlar ne Tuna? O kadar mı oyuncak? Aa, otobüs de çıktı. Onlar eğlenmeye mi geldi parka?
Annem
Tamam. Ay düştü. Alalım mı?
alalım.
Tamam. Hadi al bakalım. Hadi al.
Ben alacağım.
Tamam, nasıl alacaksın? Şu oyuncaklarına da bakalım. Aslanımız da böyle kalsın. Hadi gel bakalım. Tuna. Tuna ne yapıyorsun orada? Tuna alt parkta oynayan çocuklara bakıyor. Tuna kimler var orada?
Çocuklar.
Çocuklar mı var? Gel oyuncaklarımıza bakalım. Ay çok rüzgarlı. Dur ben almana yardım edeyim senin. Aldık arkadaşlar oyuncaklarımız. Aa Tuna. Kamyonunu salıncakta mı sallayacaksın Tuna? <laughs> Ben seni sallasam olmaz mı? Ha?
Oo. Ama çok korkar. Kamyon çok korkar. Diyor ki beni çok hızlı sallıyorsun, ben çok korkuyorum diyor. Dikkat et. <laughs> Aa, düştü. Düştü. <laughs> Park kazası oldu. Değil mi Tuna? Orada oyuncakları var.
Yapacağım, kayacağım.
Ne yapacaksın helikopteri?
Uçuracağım.
Uçuracak mısın?
Uçuracağım.
Salıncakla mı uçuracaksın? Salıncakla mı uçuracaksın helikopteri? Hadi bakalım. Huya. Huya. Ay. <laughs> Kaydırağa binmek ister misin? Kaydırağa binmek ister misin ya da tahterevalliye? Hı? Tahterevalliye binmek ister misin? Sallayayım mı seni ben? Hı? Tuna. Ama çarpacak sana, çarpacak sana, dikkat et. Dikkat. Hop. Tuna. Tuna filini kaydıraktan kaydırmaya çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi mi?
Beraber mi kayacaksınız peki? Kaydıracak mısın?
Kaydıracağım.
Hadi kaydır gelsin. Hoppa.
Ben de kayacağım.
Hadi bakın ses çıkıyor bunun. Hoppa. <laughs> Tuna da geldi. Sesi çıkıyor değil mi Tuna'nın? Müzik mi çalıyor? Bas bakalım sesi nasıl çıkıyor? Açık alanda olduğu için gözükmüyor değil mi Tuna?
Anne, ben bunu kaydırayım mı?
Efendim? Kaydır anneciğim hadi. Kaydır bakalım.
Çekeyim mi?
Hadi kaydır bakalım, nasıl kaydıracaksın? Hadi gel. Tek başına mı kayacak yine? Beraber kayın isterseniz. Hadi kucağına oturttur onu sen. Tutayım mı ben onu? Hadi gelsin. Hop. Ay kaza oldu. Park kazası. Hoppa. Tuna geldi. Al bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu? Tahterevalliye mi bindireceksin? Hadi bin bakalım. Hı? Hop, içinden bir şeyler düştü. Tamam, ben bunu burada tutayım. Sen diğer tarafa bin, olur mu? Bu burada binsin. Hı? Bu bastırabilir mi seni sence?
Aa, bak fil çok güçlü. Of. Fil çok güçlü. Fil çok güçlü değil mi? Bakın fil kaldırıyor Tuna'yı arkadaşlar. Fil bastırayım mı? Bastırsın mı fil? Hop. Fil arkadaşlar tatravalliye biniyor Tuna.
Arkadaş.
Evet.
Adam.
Evet.
Kaçacağım.
Evet. Hadi bakalım.
Ben kaçacağım.
Al bakalım filini o zaman. Oradan mı kaydıracaksın?
Ben kaçacağım.
Hadi kaydır bakalım. Tamam. Anlaştık. Yavaş, dikkatli ol. Geldin. Kucağında mı gelsin? Kucağında mı kayacak?
Kucağımda koyacağım.
Hadi bakalım kaysın o zaman. Oley! <laughs> Çok eğlendi mi?
Çok eğlendim.
Başka parka da gidelim mi peki?
Sabah
Balonlarımızı şişiririz, ne dersin? <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz fili salıncağa bindireceğiz şimdi. Hoşçakalın.